Ben Osman Serdaroğlu, Teruar Urla'nın kurucu şefiyim. Üniversite hayatına kadar İzmir'de doğdum, büyüdüm. Sonrasında İtalya'ya gittim, aşçılık okulu okudum. İtalya'da 5,5 yıl kadar 2 Michelin yıldızlı restoranda deneyim kazandım. Bir şef olarak en önem verdiğim şey iyi malzemenin peşinde olmak. Buranın o zenginliği beni buraya getirdi ve 5 yıl önce kadar başladık. Teruar Urla hem bir butik otel hem restoran. Restoranda hem alakart hem de tadım menüsü servisi veriyoruz. Yılda 4 tane menü yapılıyor. Bu 4 menü hep mevsimleri aslında anlatıyor. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar olarak 3 ayda bir değiştiriyoruz menüyü. Alakartta yıldızlaşmış tabaklarımız da mevcut. Yine o mevsimin tabakları da var fakat tadım menüsünde bir akışı hissediyorsunuz. Başından sonuna size mevsimi hissettiren, şefin ve takımının yaratıcılığını eşleşmesiyle beraber hissettiren menüler yapıyoruz. Her mevsim tabii ki de malzemeler değiştiği için lezzetler de değişiyor. Fakat bu lezzetler arasında yıldızlaşan tabaklar da oluyor. Kiminde işte peynir bazlı olduğu için çok fazla mevsimsellik olmayan malzemeler var. Onlar bir süre kalabiliyor alakart menüde. Tangala peynirciğin pelit peynirinden bir brüle yapıyoruz. Maçel'den bir balla, yaz veya sonbahardaki trüflerle bunu lezzetlendiriyoruz. Şimdi en son bu yazları kınalı bamya, yine bu bamya da bu bölgenin, İzmir'in coğrafi işaretli bir ürünü. Bir soğuk çorba yapıyoruz. Bademle ve keçi peyniriyle, üzerine yine kınalı bamya ile beraber servis ediyoruz. Bunun gibi yıldızlaşmış tabaklarımız da var. Teruar dediğin zaman üretici ve üretim çok önemli bir nokta. Biz tabii ki de her şeyi kendimiz üretemiyoruz ama çok kritik malzemeleri, yani bütün aromatiklerimizin %100'ünü kendi iç bahçemizde çıkartıyoruz. Onun dışında da çok spesifik işte biberler gibi, farklı domatesler gibi, kendi yine enginarımız burada, sakız enginarı gibi bu ürünleri kendi bahçemizde ve bostanımızda yetiştiriyoruz. Tabii bunun bize avantajları çok fazla, bize öğrettikleri. Çünkü teruar hep bir sonraki menüye denemeler yapan, bir arge yapan bir mutfak aynı zamanda. Birebir burada elinizin altında ürünün bile farklı aşamaları var. İşte domatesin yeşil hali de var, daha kızarmaya başladığı hali de var. Yani onları farklı aşamalarda elinizin altında alıp bir deneme yapabilmek çok büyük bir değer bir şef için. Keza yazın işte bir yaz içeceği tamamen bahçeden salatalık, acur, frenk soğanı ve yeşil domatesle çıkmış. Aslında bu kadar yakın olmanın verdiği bir yaratıcılıkla çıkan bir içecek bu. Teruar'ın yaz menüsü o soğuk içecekle başlıyor. Onun dışında fermentasyonlara tabii çok fazla giriş yapıyoruz. Döneminde yine işte o acı biberleri laktofermente yaparak bir sonraki mevsime taşıyoruz. Daha kompleks lezzetler çıkartıyoruz. Daha da fazla böyle yaratıcı birleşimler yapma şansı tanıyor bahçe bize. Teruar'ın bir parçası da tabii biz bu kadar iyi mahsule yakınken bir üretimimiz de var. Ama bu üretim dediğim hem gelenekseli kapsayan ama aynı zamanda inovatif bir üretim sistemi. Düşük basınç altında kaynama derecelerini daha düşük noktalara çekerek ürüne az ısı ve hızla bütün vitaminlerini ve minerallerini koruyarak işleme olanağı sağlıyor bize. İşte şimdiki o yaz domateslerini bir sonraki mevsimlere o teknolojiyi kullanarak düşük ısılarda hiç karamelize etmeden, kaynatmadan işleme şansı tanıyor bize. Keza enginarı öyle okside etmeden patatesini yapma şansı tanıyor. Bir de bir sonraki mevsime bir kayıp sağlamadan taşıma şansı veriyor bize. Teruar'ın bu üretim aşaması. Haftanın 6 günü açığız. Pazartesileri sadece kapalıyız. Öğlenleri kapalı. Akşam saat 5 gibi kapılarımızı açıyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar öğlen servisimiz de açık. Saat 2'de başlıyor. Ondan sonra akşam 11'de de kapanışımız. Otelimiz yine aynı günlerde açık hizmet veriyor 7 odasıyla beraber. Bir de Ocak ayında yaklaşık bir 15 gün yıllık kapattığımız bir tarih oluyor. Teruar her mevsim değişen renkleri, değişen kokuları, değişen lezzetleriyle devamlı bir değişim içinde. Devamlı gelen misafirler de oluyor. Fakat bu değişim devamlı olduğu için aslında her geldiğiniz mevsim farklı bir restoranla karşı karşıyasınız. O yüzden Teruar'ı her mevsim yaşamaya herkesi bekliyoruz.